Merhabalar dostlar. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört ve üç Kasım iki bin yirmi dört tarihleri arasında yeni iş ilişkisi açıklayan şirketlere şöyle hızlıca bakalım ve iş ilişkisinin yıllık satışlarına oranına da bakalım arkadaşlar. En çok hangisi bu hafta, e, yıllık iş ilişkisine oranı daha fazla almış gibi. Şimdi Altınay'a baktığımız zaman bir nokta altı milyon dolarlık iş almış. Aselsan'a baktığımız zaman yetmiş sekiz nokta üç milyon ve elli sekiz nokta altı milyon e, euro ve Amerikan doları almış arkadaşlar. Toplamı yaklaşık beş milyar dolar. Bakın ciddi bir rakam. Bahadır Kimya arkadaşlar yedi yüz kırk bin dolarlık iş almış. S D D T R arkadaşlar iki milyon dolarlık. GESAN bir nokta yedi milyon dolarlık arkadaşlar. Ve D C D T R kırk dokuz buçuk milyon liralık. Sinika iki yüz altmış sekiz milyon liralık. Yeotek'te arkadaşlar dokuz nokta sekiz milyon dolarlık iş almış gözüküyor. Şimdi bu tabii ki verileri FinTables'tan aldık arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar en fazla geçen seneki iş ya daha yıllık e, satışlarına oranla en fazla iş alan şu anda Sinika gözüküyor. yüzde sekiz nokta doksan bir arkadaşlar. Bakın son bir haftada aldığı iş e, toplam aldığı işin sekiz nokta doksan birine denk geliyor. Gayet de yüksek bir rakam. Onun dışına baktığımız zaman arkadaşlar hemen Aselsan ikinci planda ve e, S D T R ile arkadaşlar Yeotek'te sırayla en fazla yıllık satışların oranı fazla olan işler olarak karşımıza çıkıyor. Geçen hafta aldığı işler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.